Bebeğim, ben seni gözümden sakınırken kim kıydı sana böyle?
Ne? Ne organ mafyası? Nereden çıktı bu?
İç kanaması var. Böbreğin alınmasından kaynaklı olabilir.
Böbreğini mi almışlar oğlumun?
Ulan şerefsiz herif! İnsan kendi evladının böbreğini satar mı lan?
Nedir bu Ceylan meselesi ya? Sen bana onu bir söylesene ha?
Ceylan, Bekri'nin dünyasında ayakta kalmak için sınırlarını zorlamaya başlar. Oğlunun tedavisi ve güvenliği için Bekri'nin verdiği ilk görevi kabul eder. Bu görev, onu doğrudan Ferhat'la birlikte hareket etmeye zorlar.
Sen bana onu bir söylesene ha? Aşık mısın oğlum sen bu kıza?
Ona bunu yapanları bulacağım. Kendi ellerimle cezalarını vereceğim.
Ulan ben sana bu parayı getireyim diye evladımı sattım!
Sustalı Ceylan yeni bölümüyle Cuma akşamı A T V'de.
Ferhat, Ceylan'ın bu dünyaya ait olmadığını anladıkça ona yardım etmek ister ama kendi gizli amacıyla arasında kalır. Bekri ise Ferhat ve Ceylan arasındaki bağdan şüphelenmeye başlar. Necmi ise Ceylan'ı tamamen kontrol altına almak için harekete geçer. Onun için Ceylan'ın özgürleşme arzusu, affedilmez bir ihanettir. Artık sadece Yusuf değil, Ceylan da büyük bir tehdit altındadır. Bekri'nin kuralları, Ferhat'ın sırları ve Necmi'nin intikam arzusu. Hepsi Ceylan'ın çevresinde daralan bir çemberdir. Peki Ceylan, bu çemberin içinden oğlunu da alıp çıkabilecek midir?